Herkese merhabalar. Bugün size
Arkadaşlar, bugün sizlere bitirdiğim ürünler
özür diliyorum, video işe düşmüş. Bugün size ojelerimden bahsedeceğim. Şu size gösterdiğim olanlar benim ilk ojelerim. Tek geçen hafta yoksa bir ay önce mi daha unuttum. Baktım. Ojeler göstermiştim. Onlar annemin ojeleriydi. Onlar ben kullanıyordum. Annem kullanıyordu. Benim favorilerim de. Şimdi kendime bir tane bir oje aldım ve sarı ve simli bir oje, şu şekilde sürdüm, bayıldım. Çok güzeller ya, bayıldım onlara. Ve bir tane alacağım ve simli. Onları küçük kalem kutumda, bunu makyaj çantası sakladım. Ya, zaten makyaj çantasına çok uygundu. Makyaj çantasına kullanıyorum. Şimdi bir tane ojelerimi koydum, muhafaza ediyorum. Şimdi kalem çantası, makyaj çantası çalışmana gerek yok çünkü onu tanıyorsunuz zaten. Şu şekilde koyacağım. Şu şekilde şöyle. Şimdi ilk kere elime sarı renk. Şu Madonna markasından görüyorsunuz, şurada yazıyor. Oradan sarı bu 138 numara. Görüyorsunuz mu? Çok güzel. Şöyle bir tane sarı renk. Bu Golden Lady'nin şeylerine benziyor. Ojelerini onun adının olması okşuyor. Benziyor. Ben az önce konuştum. Biraz dili sürüşüyor. Şu şekilde bir tane oje. Bu çok güzel bir oje. Şu şekilde fırçası.
Şu şekilde ablacığım ne çok güzel bir.
Ablam zırlıyor. Bunu açamıyorum ya. Nasıl kapattıysam. Ve açamıyorum. Evet, açtım. Şu şekilde. Şu şekilde fırçası var. Şöyle yumuşacık böyle yayılıyor, krem gibi. Krem gibi sürülüyor. Çok güzel. Bunu seviyorum. Ve bunu bugün aldım. Bu ojeyi hiç denememiştim. Bu bir tane de kuruduktan yine alacağım bu ojeden. Eğer bunu 5 TL'ye almıştım sanırsam. Çünkü diğer videom çok kısaydı. O 58 saniye oldu. Çünkü onlardan etraflıca bahsedebilmedim. Onun için bunu size tavsiye ederim. Çünkü bunu burada bu Türkiye'de bulamadım. Çünkü o bahçeden aldım. Şöyle bir tane kırmızı çok seviyorum bunu.
Şu da Golden Rose'un bir tane ojesi. Şu şekilde bu glitter simli ve içini uyguladığım zaman içindeki simlerini görüyorsunuz. Bakın şu an simli. Bu aşırı aşırı simli. Ama ojenizin üzerine uyguladığınız zaman iki katta, üç katta simli şekilde belli oluyor. Şöyle bu şekilde simli. Bu 68 numara. Bu da akıllı. Şu şekilde bu simlerini bayılıyorum. Şöyle ki bunu da açamıyorum. Ha gayret ya, ha gayret. Evet, açtım, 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 açtım. Ve açtım. Bu ojeyi ben açtım. Şu şekilde sürüyorum. Şunu böyle yapayım, böyle, böyle görürsünüz. Böyle. Bakın böyle. Şu an sürüyorum. Birazcık. Ama olsun. Yine de beğeniyoruz. İşte, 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 işte. Zırdım, ıvır zıvır falan filan sürdüm. Bitti. Ve tada! Glitter, glitter. İngilizler bu sime glitter söylüyor. Evet, şu şekilde bunları <coughs> muhafaza ediyorum. Şuna da 5 TL verdim. İkisini bir yerde 10 TL harcadım. Bunu bu çantanın içini doldurmaya çalışacağım. Çünkü oje hastasıyım. Bayağı bir oje hastasıyım. Size ne alacağımın listesini kafamda belirledim. Ne renkte oje alacağım. Şimdi paralarımı toplayıp biriktireceğim ve gidip oje alacağım. Bir tane renksiz oje alacağım. Bir tane siyah oje alacağım. Bir tane mavi oje alacağım. Bir tane kırmızı bordo gibi bir kırmızı oje alacağım. Bir tane Evet, yeşil oje alacağım. Ve bir tane de simli ama uzun uzun simli alacağım. Ama şunu alacağım. Bu bitip geri alacağım. Hatta alıp evde depolayacağım. Eğer annem izin verirse bundan da fazla oje alacağım. Alacağım, alacağım, alacağım. Bana ne, bana ne alacağım. Şimdi bu Golden Rose Mail Liquid Golden Rose Paris. Bunun ismi yok. Ama 69 numarası yazıyor. Bu 11 ml'lik bir ürün. Bu da 10 ml'lik bir ürün. Şu şekilde. Bu da güle güle diyorum.